Sevgili dizi severler, yine izlediğimde çok etkisinde kaldığım, haftayı merakla çektiğim, beklediğim bir dizi var. İsminden de zaten anlayacaksınız, dram tarzında. Kalbim Seni Seçti. Kalbim Seni Seçti. Şimdi hikayemiz bundan 20 yıl evvel başlıyor. Handan genç ve güzel ve çok zengin bir ailenin biricik kızı. Ömer ise taşralı bir ailenin İstanbul'da yaşayan gitarist oğlu. Zengin kız hayatının aşkı ile arkadaşlarıyla eğlenmek için gittiği bir barda karşılaşıyor. Görür görmez de aşık oluyorlar birbirlerine. Hemen evlenmek istiyorlar ancak ikisinin de ailesi başlangıçta bu evliliğe karşı çıkıyor. Ancak aşkları çok güçlüdür. Birbirlerinden vazgeçmezler. Ailelerine rağmen evlenmeyi başarırlar. Bir aşk çocuğu doğar. Çocuk Emre. Acaba ondan sonra ne olur ne biter? 20 yıl önce bunlar olmuş. Acaba 20 yıl içinde neler olduğunu dizide tabii ki izleyince göreceğiz. Oyuncuları Sermiyan Midyat, Ebru Cündübeyoğlu, İdil Fırat, çok severim zaten, Gürbey İleri, Ozan Osman Paşaoğlu, Ezgi Eyüboğlu, Hülya Darcan, Burçin Oraloğlu. Ne kadar eski, ne kadar eskiden tanıdığımız kişiler karşımızda. İyi izlemeler diliyorum.